Kul ümit var olması lazım. Ümit var olması lazım ki hayattan neşe alsın. Çünkü ümidi olmayan insanın neşesi olmaz. Daima ümitsiz yaşar. Hiçbir şey ona tatlı gelmez. Ümit var olmak lazım o yüzden. Kulluğun iki kanadı vardır diyor. Bir kanadı ümit, diğer kanadı da korkudur. Korkuyla beraber insan Allah'tan korktuğu zaman günaha girmekten bir titrer. Allah'a karşı geliyorum deyip Allah Celle Celaluhu'ya isyan etmekten bir titrer kul. Ama bir yandan da ümit kanadı var. Ümit var olması lazım bu hayatta. Yani Allah'ın rahmetinden ümit var olmak lazım. Allah Celle Celaluhu'nun rahmeti daha büyük. Azabımı geçmiştir diyor. Elhamdülillah bu bizim için çok büyük bir müjdedir. Elhamdülillah. Allah Celle Celaluhu daima ümit var olanlardan eylesin bizi. Bu ümit var olmak sadece ahiretlik mevzularda değil, dünyalık mevzularda da aynıdır. Yani dünyalık bir şeyler sıkıntıya gittiği zaman ümit var olacaksın gene. İş bulamıyorum, iş bulursun kardeşim. Allah'ın rahmeti bitmedi. Anladın mı? Rahmetten maksat her seni rahatlatan, seni böyle ferahlatan her şey rahmet eseridir. Elhamdülillah. Bir çiçeğe bakarsın ferahlarsın. İşte bir ağaca bakarsın ferahlarsın. Yağmur gelir ferahlarsın. Her zaman böyle içine düşen bir ferahlık her zaman bir rahmetin eseridir elhamdülillah. Sıkıntıya düştüğün zaman da öyle. Çıkmaz sokaktayım zannetme. Çıkmak so- çıkmaz sokak diye bir şey yoktur Allah Celle Celaluhu'nun katında. Çünkü rahmetimden ümidinizi kesmeyin buyurmuş. Çıkmaz sokak yoktur. Her yol çıkar. Her yolu çözer. Bu dünyada kalıcı hiçbir şey yoktur elhamdülillah. O yüzden ümit var olmak lazım. Korku da